Niye dudaktan öpüşmediler ki? <laughs> Tadım kaçtı çok. Niye dudaktan öpüşmediler? Dudaktan öpüşselerdi ne olacaktı sanki? Sanki kötü bir şey. Ha, yaşları 18 altı mı? Öpüşmeyin o zaman kardeşim. Öpüşmeyin. 18 yaş altı. <laughs> Yapmayın. Allah. Lan piskilet gitti. Ya kızın götüne bakan çocuk. Kızın götünün dibine giren çocuk. Sen kıza sinirleniyorsun. Ah.
Harman,
Ne oldu veliyo? <laughs>
Ladies and gentlemen, are you ready? 1, 2, 3, 4.
Certified free, 7 days a week. Wet ass pussy, make that pull out game.
Ersin sen misin kardeş? Yok abi değil ki. Bizim kız kardeşimiz de burada buluşacakmış da.
Müthiş.
Abi ben de onu bekliyorum. Benim de kız kardeşimle buluşacakmış. Geldiğinde birkaç tane benim için vurur musunuz ya?
Karaları bağlamadan hadi bana gel. Durma,
И теперь пишу тебе.
Öpüp yani şey onu dövüyormuş gibi gösteriyor. Arkadakiler de diyor ki bunlar çok güçlü. Bunlar aşırı güçlü. Bu kız aşırı güçlü. Bizi de döver deyip ikisi kaçıyor. Harika gerçekten. Müthiş. Kız da şey yapıyor sana. Aa, salak teşekkür ederim. Ay. Ay be. Öf be. Ne yapıyorsunuz ya TikTok'ta ya? Ne yapıyorsunuz TikTok'ta? Bunlardan daha kötüleri varsa o da şey böyle atarlı videolarla birbirlerine gönderme yaptıkları yani.
Mario DJ, Mario DJ, Mario DJ.
Evet, tepeyi terk eden okçular tam liste.
Harmanım, baba nerede çarşaf?
Ya bak şimdi bunu izliyoruz ya, bak bana gene mesaj atacaklar Instagram DM'den, Gmail'den. Sizi dava edeceğim çünkü beni kötü gösteriyorsun diye. Sanki ben çektim. <laughs> Sanki biz çektik de. Sanki biz çektik.
Hadi bak oradalar, hadi koş onlara. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş.
Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum ya. Ay.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim.
Aa, aşk bir sudur, iç iç kudur. Geçme beni, geçerim seni. <laughs> Ya ben şunu anlamıyorum. Gerçekten sabahtan giyinip kuşanıp sokakta buluşup saçlar yapılıyor, başlar yapılıyor. Yani bu videolar mı çekiliyor? Twitch yayıncısı olmak müthiş bir şey lan. Allah çarpsın muhteşem bir şey ya. Bak altımda çok güzel pembe şavşanlı pijamam. Üzerimde pijama üstüm. Oturuyorum ya. Harika bir şey. Harika bir şey ya.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda.
Ne alaka ya?
Elinde bir deste gül var.
Ya şarkılar o kadar saçma ki ya. Mesela şunun arkasına şey bile koysan olur işte. Yürüyorum hasretin acının üstüne. Bir de göçmen kızı da görmüyoruz ki hiçbirimiz. Gören var mı?
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda.
Nerede aga kız yok ki. <laughs>
Elinde
Ya çok yakışıklılar. Bayılıyorum ya. Ne güzel yürüyorsunuz bunların üzerinde. Bunların üzerinde ne kadar güzelsiniz. Çok seviyorum sizi. Lütfen aynı videoyu Azar Bülbül duygularımda da çeker misiniz?
bir deste gül var.
Şş.
Biraz. Kimseye veremem artık ikinci bir şans ya. We know, want no friend from them. See me out here rolling with the gang. Bana bak. And you know we never not pretend. Bana bak. Made in Turkey, me represent.
Dans videolarına o kadar sinir olmuyorum. <laughs> Yani onlara şey olmuyorum, ciddi söylüyorum. Onlara o kadar da şey olmuyorum. Bu okey yani. Gerçekten bu okey benim için. Ya müziğin üzerine dans ediyorlar, mans ediyorlar. Anladın mı? Bak garip bir şey geliyor şimdi işte bak. Resmi Hakan çok ünlü birisi mi? <laughs> Size bir şey söyleyeyim ama yani bu TikToker'lar hepimiz diyorum ya çiğ çiğ yer. Hepsi çiğ çiğ yer. Bak şarkı çıkarıyor dinleniyor. YouTube'a gelin diyor, YouTube'a gidiyorlar. Instagram'a gel diyor, Instagram'a gidiyorlar. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Chat'te bile coşan var aşkım bebeğim diyen. Şaka yapıyorsun. Var mı? Ben kimseyi yargılamıyorum. Kimin neyi nasıl seveceğini biz seçemeyiz. Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cennetindeyim. <laughs> Müthiş. Montun düştü. Çocuk aldı montunu. Montun düştü. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Yine bir şey oldu.
Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ya.
İşte o videolardan. İşte o videolardan hazır mısınız? Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ama bizim yanımızda konuşamıyorsunuz falan. Bak şimdi o videolardan geliyor. Korkunç korkunç izle.
Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ya.
Hı.
Benim masamda benim kurallarım geçerli.
Hıps.
Ben o masayı sizin için boşalttım. Bundan sonra benim için oynayacaksınız.
TikTok disi mi bu? Bu TikTok disi mi? Bence şöyle daha iyi olurdu bu arada. Bir dakika. Bekleyin. Anlamadım ki TikTok disi. Dis değil mi bu? Dis bu dis. Ogo dis. Cevap vermediler mi? Cevap vermediler. Çünkü TikTok'ta öyle kavgalar dönüyor ki. Mesela normalde Twitch'te gerçekten öyle kavga döndüremezsin. Kimse kimse için zaten o kadar ağır konuşmaz. Ama TikTok'ta birbirlerine neler neler diyorlar. Ve bunu bizzat TikToker'lar falan söylüyor yani, anladın mı? Yayın açıyor mesela, yayınında dile getiriyor bunu. İnanılmaz ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu şöyle çok daha iyi olur bu arada. Buydu galiba değil mi? Evet.
Abi bu iyice. Bir de şey çok ilginç. Neden acaba sadece kadınları koymuş? Problem mi?
Söyle bakan belki bir. Tanıyamadım, kimsin? Tek bir. Kimsiniz kardeşim? Tek bir. Allahu Ekber. Gerizekalı.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Gözükmüyor mu oradan? Oğlum duvar küçük. Hani kız oraya saklansa okey de. Hani bak şu kız oraya saklansa gözükmesi tamam diyeceğim. Sen gözüküyorsun ki o köşeden. Çocuk köşeden gözükmüyor abi. Çocuk köşeden gözüküyor. <laughs> Çok saçma. Çocuk köşeden köşeden çıkıyor. Çıkıyor ve gözüküyor yani apaçık. Ya yanlış da sarıldı ya. <laughs> Çok iyi.
Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de
Gelir sana belki de aynı ton dibi gelir bana aynı fon. Kendini bilemez monofon monoton yaşar hep ben aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bir mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi ve de muamele değil gibi gelir asi. Bana bak ve de gör ve de ölüm asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir aerozon. Yanıma girenin canına girecektir. Hey benim bir mikrofon. Uh oh. Bunu ben, bunu sen, bunu ben, bunu ben. <laughs>
aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Kendini bilemez monoton. Evet tamam yok yeterli Perin okey.
Çok yalnızdım, kaybolmuştum, sığındım işte sana.
Yalnız değilsin işte. Yalnız değilsin, kamerayı çeken biri var. Çeken birisi var. Yalnız değilsin ki.
Kaygılarım yeniden uyanıyor bu
Olur da bir yerde denk düşersek ya biz sizi yeriz ya siz bizi.
Ne kadar güzelsiniz ya.
Başka bir ihtimal yok ama...
Kaçanın amına koyayım.
<laughs> Ya ne kadar güzelsiniz, ne kadar hoşsunuz. Yani şu sesle şu videoyu niye çekiyorsunuz ki? Üf. Biliyorsunuz ki ben arkadaş arası TikTok çekiyorum. Melisa'nızım. Öf! Bunlar ne kadar hızlı duygu değişimleri ya. Aga ne yapıyorsun Allah aşkına, ne yapıyorsun? <laughs> Ayrılacağım şimdi. Ne yapıyorsun ya? Ay. İyi, çok merak ediyorum. Acaba Twitch'e ve Twitch'e girer mi TikToker'lar? Hı? Vallahi deseler ki bundan sonra orada canlı yayın açacağım, oraya da gelirler, buraya da gelirler, biliyorsunuz değil mi? Gelirler. Kim engel olacak? Kim durduracak onları? Kimse durduramaz ki. Kimse durduramaz ki. Aa, drop giriyor lan. Yapma. Yapma bak, onca saat ne güzel dayandın. Yapma, sokma, yapma, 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 yapma. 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 18 yaş altı olanlar yayın açabiliyor mu? 13 yaş ve üzeri herkes yayın açabilir Twitch'te. 13 yaşınızın üstünde olmanız lazım ama. Şu an giriyor ya. Şu an giriyor da geçer gibi düşün. Geçti gibi.
Dert oldun bana, kurban olurum ben sana, ruhum hasta kal yanımda. Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana, ruhum hasta.
Twitch'in şu anki hali çok mu iyi? Lan sen kızı bırakıp gitmedin mi ya? Ay sen kızı bıraktın gittin.
Geldi. Olta geldi.